4,5 yıldır çölyak rahatsızlığım var. Yani çölyak hastalığını bilenler muhakkak biliyordur ki tedavisi yok. Hani dikkatli beslenmek gerekiyor. Glutensiz gıdalar tercih etmek gerekiyor.
Glutenli gıda yiyemiyor arkadaşlar ve problem yaratıyor yediğinde, yanlış da olduğunda vesaire.
Evet, ki ben hiç dikkat etmediğim için sürekli benim bağırsak problemim oldu. Emilim problemim vardı bağırsaklarımda. Yani şöyle söyleyeyim, hayatım kabusa dönmüştü. Dışarıda bir lokma bir şey yerken bile tereddüt ediyordum. Hani tuvalet bulamazsam ne yaparım diye. O kadar zor, zor bir durum. Bandı enerji almak için taktım. Sonrasında 2 gün sonra, yani 2 gün içinde benim tuvalet problemimin ortadan kalktığını gördüm. Yani kendime inanamıyorum. Bir şey yiyorum ama tuvalete gitmiyorum. Bir şey yiyorum, tuvalete gitmiyorum.
Normale döndü yani.
Normale döndü.
Çölyaktan kalan maruziyetler ortadan kalkmış durumda.
Bandı sağ küreğime yapıştırdım. Sonra bandı çıkardım. Bir gün sonra tekrar eski halime döndüm.
Tamam.
Ama ben bu bandın uzun kullanımı vadede gerçekten ama gerçekten beni iyileştireceğine inandığım için, çünkü eskiye göre çok daha iyiyim.
Evet.
O yüzden her daim kullanıyorum, hiç çıkarmıyorum. 48 saatte bir yapıştırıyorum. Ve tuvalet problemi denen bir şey kalmadı.
Hayat problemi yoksa tak yani, ne var yani, problemle yaşamaktansa problemsiz
Yok. Yani
Rahat rahat ye.
yaşamak daha mantıklı.
hayatımı çok lüks bir hale getirdi yani.
Süper.
Evet.
Teşekkürler.
Ben
Güzel bir sonuç.